Yakaladık. Güzel bir kızıl kanat. Bayağı bir sağlıklı bir balığa benziyor. Suya bırakıyoruz. Büyüsün de gelsin.
Üstüm kirlenmesin, sıcak.
Muhammed abi ateşi yakmış galiba orada.
Aynen. Hocam bulalım da atalım.
Solucan var ya. Şuradan ben çıkartırım.
Allah atalım, şu oltaya bir atalım. Lan bırak şu kamerayı.
Kaç kilo var lan burada? Menemenimizi yapıyoruz. Usta şef Mikail Başal. Erzurum'un en hızlı şefi. Adam melemenci ya doğuştan.
Yumurtayı getir istersen kıralım.
Yumurtayı getirelim başkan.
Poşete poşete. Ama biraz daha erken mi yoksa biraz daha?
Çayımız biraz daha pişsin ya.
Biraz daha.
Çayımız da demleniyor.
Biraz daha pişsin.
Çay açma hemen ha.
Yok ya, daha çayı bozmadık.
Ama melemen de, melemen de melemen oldu ama ha.
Melemen güzel ya. Hava soğuk ama güzel.
Lan ne?
Sana bozuyor ya.
Dur bakalım şimdi patatesleri çıkartıyoruz. Şu benim yaptıklarımı çıkartak ya ilk başta. Şu iyi mi?
Çıkart.
İyi mi şu?
Bak işte de ben nerede?
Kaç tane alayım patates?
Çıkart hepsini işte olduysa.
Hepsi olmuş mu?
Geçmiş olsun, bu yanmış.
Yok bir şey olmaz lan.
Görürsün bak.
Şunlar patlamış. Bak bu iyi.
O iyi.
Mikail'in şeyi patlamış baksana. Ben dedim folyoyu fazla şey yapacaktı. Ama iyi pişmiş lan patatesler.
Bu mevsimde kırmızı kanat almak pişmiş.